değişir. Buradan da çekmiyor, iyi mi? <laughs> sana ışık. Sana anlatmak istediğim bir şey var Ayşe Ömer nasıl öldü bilmek ister misin? Oğlum, aptallık etme. Bak bunlar koca kumarhane sahipleri. Senin gibi bitliğe kaptırırlar ulan o paraları. Söylemezsen seni de harcarlar. ...bir de harcarlar. Nereye sakladın? Sen bana söyle... ...ben de onlara söyleyeyim. İkimiz de kurtulalım. Ben... De bana de. Ben bir şey yapmadım. Bana küfür ettin ha! memuruna küfür ettin ha? Ömer uçar mu? Ne olacak? Ziyaretçisi var, ziyaret günüymüş. Yap buna ziyaret miyaret. Hastaymış de, başı ağrıyormuş de. Dur bir dur. Kimmiş buna gelen? Bir şey var mı? Ömer oğlum bir şey söylesene. İyi aniciğim, gayet iyi. Anne. Ömer, iyi misin oğlum, canım yavrum, iyi misin? Ölmezler dediler ama sen sor gene dedi. Yok anne gerek yok. Yok orası soğuk olur. Bak iki çorap üst üste giyersin. Anne. Iğlamur da getirdim. Anne. Ciğerlerin dolarsa, göğsün dolarsa kaynatırsın. Anne. aklı başında oğlum. Babam nasıl? İyi mi? Biz Mert'le bir beş dakika erkek erkeğe konuşalım siz gitmeden. başıma bir kaza gelmiş. Öyle düşün. Bir kaza geçirdim, öldüm ben. Abi ne diyorsun? Niye böyle diyorsun? Bak Mert, ben yokum artık. Büyüyeceğim. Onlara sen bakacaksın. Ben yokum artık. Anladın mı? Bir daha gelmeyin buraya. Abi sen yapmadın. Ben biliyorum ama. Şşş. Bırak artık. Bırakmayacağım. Ben bulacağım yapanı. Ne dediğimi duydun mu? Ben yokum artık. A ama abi... Abi gitme ne olur abi. Abi... Lütfen abi bizi bırakma. Abi... Kanımızı akıttıklarında değil... Umudumuzu kırdıklarında ...başlarız dönmeye. Ömer'in cezası müebbet değildi. Karanlık, koca bir çaresizlikle cezası.